Al kuzum. Daha iyi misin ha?
Eczacıyı da çağırttık. Gelir birazdan.
İyiyim ben. Dışarı çıkacağım biraz. Nefes almam lazım. Yalnız kalayım. Selma, bir kalem kağıt getirebilir misin?
Kalem kağıt. Al. Ne yapacaksın?
Boş ver. Tamam bak iyiyim işte. Azıcık oturacağım şurada, hadi git sen.
Ye bakalım şunu, hadi bakalım. Kız! Meryem! Meryem! Gülümser abla! Gülümser abla!
Niye zehirlenmiş kanı?
Enfeksiyondan.
Neye bağlı?
Komiserim şimdi hasta gizliliği denen bir şey var.
Sabıkan kabarık doktor. Zaten hiçbir yerde çalışamıyorsun. Mesleğinden men edilmene şu kadar kalmış. Ekmeğinden olma. Düzgünce konuş işte.
Aslında benim seni dava etmem lazım. Kapımı kırdın, silahla tehdit ettin.
Polise direndin, kaçtın. Arasam o muayenehane dediğin çöplüğü, kim bilir neler çıkar.
Ertan Sak'ın nesi var?
Vallahi de söyleyemem, billahi de söyleyemem.
Bacağındaki yaradan olmasın o enfeksiyon. Tehdit mi etti seni?
Komiserim.
Anlaşıldı. Yılmaz!
Buyurun komiserim.
Doktor bey bir süre misafirimiz olacak.
Ama
Polise direnmek, kaçmak, kimliğini göstermemek. Başlatalım işlemleri. Bir de neydi senin sokağın adı?
İrfan Sokak.
İrfan sokaktaki tüm mobese kayıtlarını bul çıkar. Hemen getir bana.
Tamam annem, sen sakin ol.
Ya oğlum nasıl sakin olayım? Telefonunu arıyoruz açmıyor. Mahalleliye sorduk hiçbir yerde yok. Ya perişan kız aklı başında değil. Nereye gider?
Tamam sen merak etme, ben baktırırım hemen, tamam.
Oğlum gözünü seveyim Burcu'ya söyle bir şeyler yapın. Diyorum sana ne olur. Bak aklı başında değil.
Bak abim arıyor arkadan, bulacağız söz.
Şerefsiz herif.
Meryem kaybolmuş.
Ne?
O Selma falan kızı bulamıyorlarmış.
Nereden kaybolmuş?
Bir evlerinden.
Hadi. Ne yapıyorsun?
Meryem'i bulalım, konuşacağız seninle.
Senin ahın mı bu? Haklısın. Çok haklısın. Geleceğini aldık biz senin. Umutlarını aldık. Hayallerini aldık. Her şeyini aldık.
Annem buraya gelmememi söylemişti. Yapamadım. Geldim. Ama onun da dileği gerçekleşecek. Ondan aldıklarımı geri veremem belki ama... Seni ona geri veremem belki ama... En azından ne olduğunu ona anlatabilirim. Bunu yapabilirim. Belki bir gün affedersin.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.